Başkanım, İslami Dayanışma Oyunları'nda kadınlarda altın madalyanın sahibi olduk. Erkeklerde de gümüş madalyanın sahibi olduk. Özellikle erkekler final maçta bayağı çekişmeli bir maç oldu. Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz?
Öncelikle kadınlarımızı kutluyorum altın madalya için. Turnuvanın başından beri ağırlıklarını, kalitelerini, tecrübelerini, yeteneklerini sahaya yansıttılar ve tüm rakiplerine karşı çok üstün oynayarak şampiyonluğu sonuna kadar hak ettiler. Bu kadınlar kategorisinde elde ettiğimiz uluslararası organizasyonlardaki ilk madalya diyebiliyorum. Hepsini gözlerinden öpüyorum, tebrik ediyorum. Teknik ekibimizi de tebrik ediyorum. Erkeklere gelince erkeklerde de yeni bir oluşum var. Çok gençleştirilmiş bir kadromuz var. Benim bugün sahada gördüğüm ve bundan önceki maçlarda sahada gördüğüm sonuna kadar mücadele beni çok mutlu etti. Maçlar alınır, kaybedilir. Finalin her türlü sonucu açıktır. Biz de alabilirdik. Katar aldı. Tebrik ediyoruz Katar'ı. Ben de hem teknik ekibi hem erkek takım sporcularını da ikincilikten dolayı sonuna kadar tebrik ediyorum.